Londra'nın kalbinden, London Eye'ın önünden herkese merhaba. Bugün size şehrin merkezinden seslenmek istedim. Westminster bölgesindeyim. Bu Big Ben'in, meşhur London Eye'ın ve parlamentonun olduğu bölgedeyim. Burası turistlerin geldiğinde ilk görmeye, gezmeye başladığı yerdir. Aslında Londra'nın kalbi diyebilirim. Bugün size bu Thames Nehri'nin üzerinde görülmeye değer, muhakkak buraya geldiğinizde görmeniz gereken yerleri tek tek göstermeye çalışacağım. London Eye'ı, Big Ben ve parlamentoyu ziyaret etmek isterseniz burada Underground Station var. İsmi de Westminster Underground Station. Buraya gelmek istiyorsanız o durakta inip hemen çıkıp iki dakika yürüdüğünüzde bu alana ulaşabiliyorsunuz. Arkamda gördüğünüz London Eye, Londra'nın ikonik simgesi biliyorsunuz. Tüm yılbaşı kutlamaları burada yapılıyor. İnsanlar bir buçuk saat boyunca burada London Eye'ın önünde sıraya geçiyorlar. London Eye'ı kullanarak Londra'nın bu güzel muhteşem manzarasını yukarıdan görmeyi diliyorlar. Ben de bu atraksiyonu gelince yaptım arkadaşlar. Gerçekten değdi mi Yasemin derseniz, bence bir cam fanusun içinde olduğunuz için o kadar da net bir görüntü alamıyorsunuz. Fotoğraflarım o kadar net çıkmamıştı. Bu cam fanus görüntüyü bence engelliyor. İzlemesi çok keyifli. London Eye normal dönme dolaptan biraz daha yavaş, hatta çok yavaş ilerliyor. Hatta böyle döndüğünün hızını bile hissetmiyorsunuz. Bazı bölmeleri var. O bölmelerde işte içki de ikram ediyorlar. Onun bileti biraz daha farklı oluyor. Bence görülmeye değer, yaşanılması gereken bir deneyim. Fakat biletlerin biraz pahalı olduğunu söylemek isterim. Burada isterseniz deniz otobüsleri de var. Yani yürümek istemezseniz deniz otobüslerini kullanarak Tower Bridge'e kadar hiç yorulmadan devam edebilirsiniz. Şu anda kapalı olduğu için size gösteremiyorum. Haydi gelin şimdi Thames Nehri'nin kenarındaki turistik yerlere bir göz atalım.
Burada yol üstünde görülmesi gereken yerlerden diğeri ise National Theatre. Ee, gerçekten çok güzel tiyatrolar var içerisinde. Eğer önceden biletinizi alırsanız ve vaktiniz varsa yol üstünde muhakkak tiyatronuzu izleyin. Görülmeye değer Londra'da önemli bir tiyatro kendisi. Burası şehrin manzarasını görebileceğiniz en güzel yerlerden bir tanesi. Sky Garden'ın binasını da Saint Paul Katedrali'nin binasını da buradan çok net şekilde görebilirsiniz. Genelde fotoğraf çekilme noktalarından bir tanesi. Buradan nehrin kıyısına da inebiliyorsunuz. Bu arada Thames Nehri hakkında ufak bir bilgi vermek isterim. Buraya geldiğinizde şok olmayın diye. Nehir normalde mavi değil. Nehrin rengi burada kahverengi. Gerçekten çamur gibi bir su akıyor içerisinden. Gece çok güzel gözüküyor görüntüsü. Gündüz e, tabii ki de bu kahverengi görüntüyü birazcık göz ardı edeceksiniz. Yine de nehrin kıyısına inip kumla oynamak çocukların en çok sevdiği şeylerden bir tanesi burada. Hadi inelim biz de aşağıya.
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. Listen, move for me, move for me, move for me, oh, oh. When you're done, I'll make you do it all again.
Ooh. I said, dance for me, dance for me, dance for me. I, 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 I love your style.
Dünyanın en ünlü modern sanat müzelerinden bir tanesi Tate Modern de bu Thames Nehri'nin üzerinde yer alıyor. Gerçekten görülmeye değer. Burada birçok dünyaca ünlü ressamın, sanatçının tabloları, sergileri yer alıyor. Buraya geldiğinizde muhakkak ki burada bulunan iki üç sergiden bir tanesine bilet alın ve bu muhteşem, e, sanatla dolu binanın içerisinde gezin. Gerçekten içerisi çok büyük. İçinde iki tane market bulunuyor. Marketin dışında en üst katta bu, e, Saint Paul Katedrali'ne bakan muazzam manzaraya sahip kafeteryasında da birkaç bir şey yudumlamanızı öneririm. Biliyorsunuz koronavirüsünden dolayı şu anda tüm müzeler kapalı ama bununla ilgili ayrıca tek tek güzel videolar yapıyor olacağım. Beklemede kalın. Londra'ya kadar gelmişken Shakespeare'in Globe'unu da muhakkak ziyaret edin derim. Burada çok güzel Shakespeare'in oyunları oynanıyor. Shakespeare'in tiyatrosu olduğu için haliyle. Biletlerin fiyatları oturmalı olursa çok pahalı. Ben buraya gelirim, illaki bu deneyimi tadarım derseniz ayakta biletlerin fiyatları beş pound'dan başlıyor. Öyle hatırlıyorum. Mutlaka online biletlerinizi önceden alın. Çok sıra olmuyor. Sadece buraya oyunu izlemeye gelenlerin bir sırası oluyor. Onun dışında içeriye giriş gerçekten çok rahat. Yani buraya gelip de bu Shakespeare'in sahnesinin şöyle tozunu yutmadan gitmeyin buradan derim. iki binli yıllarda yapılmış Tate Modern Museum ile Saint Paul Katedrali'ni birbirine bağlayan bu güzel köprü, Millennium Köprüsü, iki tarafın manzarasını da izleyebileceğiniz harika bir opsiyon bence. Ee, Shakespeare Globe'u gördükten sonra Tate Modern'de harika bir vakit geçirdikten sonra Saint Paul Katedrali'ni görmek için karşıya geçtiğinizde oradan Tower Bridge'e doğru yürümenizi tavsiye ederim. Çünkü güneşin batışını tam arkanıza almış olacaksınız. Günün muazzam ışığıyla, akşamüstünün harika gün batımıyla Tower Bridge harika gözüküyor gerçekten. Güneşin ışığı Tower Bridge'e çok yakışıyor. Buradan Tower Bridge'e doğru yürümek için yapılmış çok özel yollar var. Rahatlıkla hem bisikletli olarak hem de yaya olarak buradan Tower Bridge'e kolaylıkla yürüyebilirsiniz. Bence arkaya Tower Bridge'i aldığınızda fotoğraf çekilmeniz için harika noktalar da var. Haydi gelin bir Saint Paul Katedrali'ne göz atalım.
bin dört yüz yıllık uzun bir geçmişe sahip olan Saint Paul Katedrali, Londra'daki en önemli ve en güzel kiliselerin başında geliyor. Yüzyıllar boyunca İngiltere'nin en önemli etkinliklerine ev sahipliği yapan Saint Paul Katedrali, günümüzde en çok Prens Charles ve Prenses Diana'nın düğününün yapıldığı yer olarak biliniyor. İçerisinde birçok galeri bulunan katedral, dünyaca ünlü heykellere ve anıtlara da ev sahipliği yapıyor. Thames Nehri kenarında İtalyan mimar Renzo Piano tarafından tasarlanan doksan beş katlı Shard gökdeleni, Londra'nın önemli mimari yapılarından biri olmasının yanı sıra Avrupa'nın en uzun, dünyanın ise seksen yedinci en uzun binasıdır. Dilerseniz üst katında bulunan restoran ve barlarda şehre panoramik bir ara verebilirsiniz. Thames Nehri'nin kıyısında Londra'nın en önemli simgelerinden bir tanesi Tower Bridge'deyiz. Burası Londra'nın London Eye dışındaki en ünlü simgelerinden bir tanesi. Ayrıca ulaşım için de sıkça kullanılan bir köprü bu. Üzerinden de arabalar ve otobüsler geçiyor. İnsanlar da yürüyebiliyor aynı zamanda. Sadece dışarıdan gelip önünde fotoğraf çektirmenin dışında muhakkak bir bilet alıp içerisinde ziyaret edin derim. Çünkü içeride en üst katta köprünün bir bacağında tamamen camdan yapılmış bir yürüme alanı var. Böylelikle yukarıda, e, çok muazzam bir deneyim sizi bekliyor. Camdan yapılmış köprünün üzerinde yürürken aşağıda Londra'nın çok ünlü kırmızı otobüslerini, yürüyen o küçücük insanları görüyorsunuz. Köprünün altından geçen gemileri izlerken aynı zamanda tam saatini denk getirirseniz köprünün açılmasını da bu cam köprüden izleyebilirsiniz. Gerçekten yaşadığım Londra'daki en iyi deneyimlerden bir tanesiydi. Tower Bridge'i ziyaret etmeden önce biletlerinizi online almanızı öneririm. Çünkü online aldığınız zaman hem daha ucuza geliyor hem de paketli satışlardan yararlanabilirsiniz. Mesela ben Tower Bridge için, e, bir tane video yapmıştım. Hemen şuradan çıkan linkten onu izleyebilirsiniz. İlk YouTube videolarımdan bir tanesiydi. İngilizce olması gerekiyor. Fakat Türkçe altyazıyı da muhakkak, e, bulabilirsiniz. O videoda ben biletimi Tower Bridge ve Monument olarak almıştım. The Monument, e, müzesi de, o yapıt da üç yüz altmış derece panoramik bir açıya sahip. Yani Londra'nın En güzel manzarasını The Monument'ın en üst katından görebilirsiniz. Tower Bridge sadece glass floor'la meşhur değil. Altta köprünün nasıl çalıştığını gösteren mekanik bir müze var. Orayı da muhakkak ziyaret edin. Yani aslında içinde bir iki saat geçirebileceğiniz devasa bir müzeden bahsediyorum Tower Bridge derken. Umarım bu videom seyahatiniz boyunca size yardımcı olur. Eğer beni hala takip etmiyorsanız takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın. Bay bay.